Efendim merhabalar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Sıcaklarla aranız nasıl? <laughs> Ya vallahi haddinden fazla sıcak değil mi? Bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Efendim iyiyseniz bu videomuzun konusu enflasyon neden düşmüyor? Yani neden düşmüyor, niye düşemiyor arkadaş? Yani bu önceki yayınladığım videoyla aslında çok bağlantılı. Biliyorsunuz mekanlar niye dolu, niye her yer dolu diye bir video yapmıştık. E, bayağı da bir farkındalık yarattı. Konuyla ilgili sonra çok fazla Twitter'da yazılar yazıldı. Hatta e, sağ olsun Fatih Altaylı bile değindi konuya. E, yani bir şeylik yarattı o yüzde bir e, dediğimiz olay. Videoyu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Şimdi bu videoyla da direkt bağlantısı var aslında. Yani konun, konular birbiriyle çok bağlantılı. E, o yüzden peş peşe e, yayınlamak istedim. Bunları e, o, faydalı olacağını düşünüyorum. Yani konuyu açacağını düşünüyorum. E, diğer videoyu izlediyseniz bunu izlemediyseniz bunu izlemeniz şart değil ama izlerseniz daha bir bütünlük yaratacaktır efendim. Şimdi konuyu iki e, ana başlıkta ele aldık. Bir tanesi işte kriz gerekiyor mu? Yani kriz şart mı? Krizsiz olmuyor mu? Ve neden olmuyor? Olmuyorsa da neden olamıyor? Yani bu enflasyon niye düşemiyor kardeşim? Ne lazım? Bunu engelleyen şey ne Türkiye'de? Yani bütün dünya bununla mücadele edip de kısmen de başarılı şekilde mücadele edebilirken biz niye e, olamıyoruz? Biz neden yapamıyoruz? E, ikinci kısımda da onu ele alacağım videonun. Yani iki ana başlık var birbiriyle bağlantılı. Yine size slaytlar şeklinde hazırladım. Hem konuyu rahat takip edebilmek için hem de daha hızlı e, bitirebilmek için. O halde buyursunlar. Efendim şimdi ilk başlığımız kriz mi gerekli? Kriz mi gerekli? Kriz neyi çözecek yani? Niye kriz deyip duruyoruz? Ne e, manyak mıyız biz? E, mazoist miyiz yani? Acı çekmek mi istiyoruz? Niye krizden bahsediyoruz? Onu konuşalım. Şimdi efendim biliyorsunuz iş öncelikle arz talep dengesinden kaynaklanıyor. Yani bir e, ürünün serbest piyasada fiyatlar nasıl belirleniyor? E, alım ve satım şeklinde dengesiyle nasıl oluyor? Fiyatların düşmesi için talebin gerilemesi gerekiyor. Eğer bir ürüne talep varsa onun fiyatı yükselir. E, arz da aynı şekilde yükselmiyorsa, yani atıyorum elinizde e, bütün piyasada toplam yüz tane iPhone varsa ve herkes iPhone almak istiyorsa e, iPhone'un fiyatı yükselir abi. Aynı şekilde kimse yanaşmıyorsa ve piyasada bin tane iPhone varsa onu satabilmek için fiyatını aşağı çekerler. Yani bildiğiniz en basit e, ekonomi yüz bir arz talep dengesi. Ee, şimdi mahallenizdeki demişim, şurada bir analojiyle girmişim konuya. Mahallenizdeki restoran sürekli doluysa ve çarşıda da boş dükkan yoksa işletmeci fiyatları düşürür mü arkadaşlar?
Şimdi basit düşünelim, basit gidelim. Şimdi gidiyorsunuz, diyoruz ya her yer dolu, mekanlar dolu, niye bu kadar dolu, onu konuştuğumuz videoyu hatırlayın. Ee, dolu kardeşim yani sonuçta dolduran insanlar var, o yüzde birlik kesim var. Peki e, çarşıda boş dükkan var mı? E, yok, her yer dolu. E, abi niye düşürsün adam fiyatı yani? Veya düşer mi o fiyat? Şimdi o e, işletmeci size devamlı fiyatları şişirmeden önce, on katından yirmi katından satmadan önce e, orada bir iki tane çarşıda bir iki tane boş dükkan görmesi lazım. Veya işte mekanın giderek işlerinin düştüğünü görmesi lazım ki adam desin ki ya kardeşim herhalde biraz fazla, affedersiniz, çok affedersiniz ama biraz fazla geçiriyoruz herhalde demesi lazım. Yani ben işte suya da para yazayım, şuna da para yazayım, kuvere de para yazayım, yüzde yirmi bahşiş yazayım bilmem ne. Herif size nereden geçireceğini şaşırmadan önce adamın önce bir korku ya kapılması lazım. Ulan ben iş yapamazsam ne olur? Ben böyle giderse iş yapamaz mıyım acaba filan diye bir korku saplanması lazım adama ki e, yani bu onların üzerinden veriyorum örneği de her yerde geçerli. E, üzerlerine bir korku gelmeden bu şeyler düşmez. Aynı şekilde yine galerici arkadaşlarımız gibi benim de çok sevdiğim arkadaşlarım var galerici ama kusura bakmasınlar yani. E, arabaları istif yaparken e, plazaların altına, A V M'lerin altına istiflerken arabaları e, aldığı gibi yüzde yirmi yüzde otuz karla aldığı gün e, satmaya çalışan, e, o zamanlar işte talep varken satanlar şimdi aa talepler düştü biz ne yapacağız, ne iş yapacağız deyip ağladıklarında kusura bakmayın kimse üzülmüyor. Kimse üzülmüyor. Demek ki talep olmayınca fiyatlar aşağı çekilebiliyormuş değil mi? Talep oldu, talep manyaklığı yaşandığı zamanda da e, bin liralık malı bin üç yüz liraya bin dört yüz liraya satarken insanlara iyiydi. Şimdi talep kesilince aa biz ne yapacağız oldu. Yani bu tamamen basit bir arz talep dengesi arkadaşlar yani. Harcamalar azalmazsa enflasyon düşebilir mi? Şimdi Türkiye'de bireysel borçlanma zirvelerde arkadaşlar. Bu bu arada sadece Türkiye'nin değil bütün dünyanın problemi yani. Bireysel borçlanma zirvelerde. İnsanlar çok fazla borçlanıyorlar. Kredi kartı borçları zirvede, kişisel borçlanma, krediler zirvede. Müthiş borçluyuz. Hiç olmadığı kadar borçluyuz. Bakın hiç olmadığı kadar borçluyuz. Tamam mı? Burayı kafanızda yazın. İki. Türkiye parakende harcamalarında dünyanın zirvesinde. Parakende harcamaları diye bir e, endeks var arkadaşlar. Bu bütün ülkelerde ölçülüyor ve Türkiye maalesef burada dünyanın zirvesinde yani. Korkunç derecede para harcıyoruz. Bunun bir sürü sebebi var. Uzun uzun anlatabilirim. Ama bunları siz de bulabileceğiniz için üzerine konuşmanın e, çok gereği yok diye düşünüyorum. Niye para harcadığınızı biliyorsunuz yani. Çünkü diyoruz ki adam, aynı burada yazdığım örnek gibi. Mesela ben gençlerle konuşuyorum. Devamlı sokakta denk geliyoruz. E, abi ne yapacağız biz diye geliyorlar. Sağ olsunlar yani. E, ama hani söylenecek çok da bir şey yok onlara. E, Ben de ya kardeşim işte bakın finansal e, okur yazarlığınız olsun, işte birikim yapmayı, e, yatırım yapmayı öğrenin gibisinden telkinler verdikten sonra e, onların bana söylediği şey şu: tabii enflasyonist ortamı hayatlarında ilk defa görüyorlar. Biz de çocuktuk yani Türkiye'de en son böyle bir enflasyon olduğunda, ama hatırlıyoruz tabii, yaşadık dönemi. Ee, onlara, onlar yaşamadılar ve şaşkınlar yani, bu neymiş, ne biçim bir şey bu diye tabii adamlar şeydeler, e, panikteler ve sıkıntıdalar. Çok da haklılar yani. Ama bunlardan duyduğum şey şu mesela. Gençler diyor ki birikim yapmaktansa nasıl olsa ev ve araç almam benim abi mümkün değil artık diyor. Çok haklı adam. Benim diyor ev ve araç almam artık mümkün değil diyor bu e, ortamda. E ben de diyor yediğimi içtiğimi yanıma kar kalsın sayıyorum abi diyor yani. E haklı mı çocuk? Haklı abi. Şimdi biz adama gel paranı biriktir. E, kardeşim bir araba alırsın, bir ev alırsın, işte birikimlerin büyüdüğü zaman falan diyemiyoruz ki. Adam diyor ki abi benim ev almam mümkün değil. Çünkü e, emlak ağları çöktüğü zaman e, memlekete ve işte siz yirmi milyon, on üç milyon Suriyeli'yi doldurduğunuz, göçmeni doldurduğunuz zaman buraya, burada artık ev almak imkansız hale geldi. Emlak ağları ve servet transferi biliyorsunuz geçen videoda konuşmuştuk. E şimdi burada adam on milyon verip nasıl ev alacak? Bu çocuğun maaşı ne kadar? Bu çocuk on milyon lirayı nasıl versin abi? Nasıl versin yani? Haliyle adam diyor ki abi diyor ben diyor bırak evi diyor araba bile alamam kendime diyor. O yüzden diyor şu anda diyor yediğim kar. Çünkü diyor şu anda da yemezsem seneye diyor bu yediğim, e, harcadığım, eğlenmeye gittiğim para kim bilir kaç para olacak, ben onu bile karşılayacağım meçhul. O yüzden diyor günümüze bakıyoruz diyor çocuklar. Abi haklı. Haklı yani, bir şey diyemiyorum ki, ne diyeyim adama yani. Haklı. E, dolayısıyla biz harcamaları azaltamazsak enflasyonu nasıl düşüreceğiz? Şimdi enflasyonun düşebilmesinin tek yolu harcamaların düşmesi arkadaşlar. E, harcamalar nasıl düşer peki bir memlekette? Yani e, dönen para nasıl düşebilir? E, abi işte kriz yaratırsınız. Ne olur? İşte iflaslar olur, işsizlik olur, e, şirketler batar. Yani böyle. Harcayacak para bulamamak gerekiyor arkadaşlar maalesef. Yani bu hani böyle bir şey ölüm reçetesi gibi geliyor falan ama bunun başka çözümü yok. Bütün dünya bunu böyle yapıyor. E, atıyorum Amerika'da da faizleri yükselttikleri zaman işte Powell'ı kongre çekti sordu dedik. Kardeşim sen yüzde iki enflasyon diyorsun. yüzde iki enflasyonun karşılığı yüzde on beş işsizlik. Adam diyor ki evet, hatta bizim hedefimiz yüzde on yedi diyor. Ya mecbur yani bu, bu başka türlü soğutulacak bir şey yok bunda. Paranın harcanmaması lazım abi. Talebin kesilmesi lazım. Talebi kesmezseniz enflasyonu düşüremezsiniz. Aynı şekilde işte bu ev manyaklığı, konut manyaklığı yaşandığında ne oldu? E, insanlar gitti işte evi iki milyon liraydı, tamam ben alayım dedi. Öbürü dedi ki iki milyona sattılar, ben iki üç yüz koyayım. iki üç yüz koydu, gene satıldı. Öbürü dedi ki iki buçuk koyayım, gene satılır. Öbürü dedi ki o zaman üç, o zaman dört, o zaman beş. Emlakçılar zaten e, furyayı vurdular ve işte evler bu fiyatlara geldi.
En sonunda artık satılamayan seviyeye geldiğinde de fiyatlar sabitleştiler. E, talep var. Şimdi talep kesilmezse arz kesilmez. Daha en baştaki restorancı arkadaşı düşünün. Tamam. E şimdi o abi mekan devamlı doluysa adam fiyatları şişirmeye devam eder. Bunun başka açıklaması yok yani. Çünkü adam diyor ki ne yapsam doluyor zaten diyor. Bunu adam ahlaksız bilmem ne falan var. Var tabii, öyle bir durumda var. Ee, özellikle işte şu an tatil yerlerinde gördüğümüz gibi falan filan. Bunlar insan değil ama abi talep var. Talebin kesilmesi lazım. E talep nasıl kesilecek? İşte parasal sıkılaşma kavramından bahsettiğimiz yerde kesilecek. Parasal sıkılaşma ne? Kredilerin durdurulması, piyasaya pompalanan paranın durdurulması. Yani bankalar kredi vermeyi bırakır, işte e, sizin kredi kartı limitlerinizi düşürür veya işte e, yüksek faiz ortamına geçilir. Bütün dünyanın yaptığı gibi bizim de yaptığımız gibi artık en sonunda. E, yüksek faiz ortamı, gerçi ne kadar yüksek orası ayrı tartışma, onu ayrı konuşuruz ama e, yüksek faiz ortamına geçerek ne yaparsınız? Piyasada dersin ki adama, kardeşim bak artık para harcamana gerek yok. Getir parayı işte mevduata koy veya işte şuraya koy veya tahvil al veya bilmem ne yap. Ondan sonra e, paranı harcama. Yapmaya çalıştığınız şey direkt budur arkadaşlar. Basit. Yani bunu e, ekonomist e, arkadaşlarımız e, veya hocalarımız, büyüklerimiz tabii onların mesleği gereği daha komplike anlatmaya çalışıyorlar size. İşte şudur budur bilmem nedir falan. Bazıları da kompleks gereği böyle yapıyor ama abi işin özü size para harcatmamak abi. Para harcatmamak. İşin özü bu. Harcama lan paranı diyor. Bu. Tamam mı? Bunu da nasıl sağlıyorsun işte? Gel kardeşim parana daha fazla mevduat vereyim senin. Ee, bak alacağın ürün bu kadar artmayacak fiyatı. İşte ona da reel faiz diyoruz. Ondan sonra alacağın ürün bak enflasyondan daha fazla artmayacak. Sen harcama, gel paranı kenarda tut, birikim yap. İnsanlara yüksek faiz ortamıyla verilmeye çalışılan mesaj budur. Mesajın tamamı bu. Harcamaları durdurmaya çalışıyorlar yani. E peki şöyle bir soru oluyor o zaman. Diyor ki işte maliyetler artıyorsa işletmeler ne yapsın? Bu da benim en çok bunları konuştuğum zaman karşılaştığım şeydir. Abi maliyetlerimiz çok arttı. Kardeşim batıyorsan bat ya. Batıyorsan bat yani. Yapacak bir şey yok. Batacak abi. Kriz ortamlarında insanlar batacak. Batanlar batacak arkadaşlar yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi her işletme para kazanacak diye bir şey yok bir memlekette. Sen açtın her işletme para kazansın. Yok abi öyle bir şey. Bir doğal seleksiyon olacak. Bir eleme düzeni olacak. Şimdi atıyorum bugün Bodrum Çeşme ortada, maliyet arttı diye yirmi katından satmak zorunda mısınız kardeşim? Ama maliyetler arttı. İşte ne kadar arttı? üç katına çıktı. Tamam bir on yedi kat da ben koyayım. Abi yok, sen bat yani. Sen bat kardeşim. Batacaksın sen. Batmalısın sen. Batmıyorsan sıkıntı var zaten. Yani batmıyorsan sıkıntı var zaten. Sen batmalısın.
Çünkü bir doğal seleksiyon olacak. yüz kişi on farklı yere gideceğine. Şimdi düşünün, yüz kişi bir müşteri kitlesi var. on tane farklı mekana gidiyor. Abi gerekiyorsa bunların sekiz tanesi batacak. Tamam mı? O iki tane mekana gidecek. O yüz kişi komple iki tane mekana gidecek. Ne olacak? Mekanlar dolacak. Ondan sonra o iki o e, ayakta kalan mekanlar hınca hınç dolacaklar ve bunlar sürümden kazanacaklar. Eğer müşteriye sen on katından fiyatı satmaya çalışırsan, yirmi katından satmaya çalışırsan o mekana müşteri gitmeyecek kardeşim. Ucuz diye sana gelecek. Yani sen nasıl para kazanacaksın? Sen de sürümden para kazanacaksın. Krizlerde hep böyle olur arkadaşlar. Yani daha önce kriz yaşamamış olan arkadaşlarınız, tabii gençler şimdi beni anlamıyor olabilir. Ama işte iki bin bir krizini, iki bin sekiz krizini yaşayan arkadaşlarınız varsa, ki ben o zaman iş adamıydım, iş yapıyordum. Yani bunu damarlarımıza kadar anladık. Hani optimal e, şey nedir? Hem fiyat dengen hem de e, kaliteli ürünü nasıl aynı anda sunmalısın ki müşterini kaybetmeyesin diye. E, böyle parasal zırvalık zamanlarında, saçma sapan zamanlarda herkes e, nasıl olsa talep var abi, e, elimizden geldiği kadar yerleştirelim moduna giriyor. Ve böyle olduğu zaman da bütün dünyada bu oluyor, sadece Türkiye'de değil. Böyle olduğu zaman da işte arada krizler oluyor. Aynı işte Amerika'da Nasdaq şiştiğindeki dot com, e, nokta com krizi, internet krizi gibi. Ondan sonra işte iki bin sekiz krizi gibi, işte iki bin yirmi Covid, yani onun krizi değildi ama o işe yaradı. Ondan sonra zaten sonrasındaki işte stimulus piyasanın içinden geçti, dünyayı batırdı. Ondan sonra yani krizler olur, sürekli olur. Bu e, kapitalizmin döngüsüdür. Ondan sonra krizler olur, batan batar, kalanlarla devam edilir abi. Bu iş böyle. Batacak. Eğer bir işletme optimal hizmet veremiyorsa, optimal fiyattan iyi ürünü, optimum ürünü satamıyorsa batacak abi. Bunun başka çözümü yok. Doğal seleksiyon normal yani piyasalar için de çok sağlıklı olan budur. Hem müşteri için hem piyasa için sağlıklısı zaten budur arkadaşlar. Optimal hizmet vermeyi anlamamız lazım. Peki neden olmuyor abi bizde? Krizden biz niye niye biz bir kriz yaratamıyoruz peki? Yani neden olmuyor peki? Hani bu kadar memlekette sıkıntı var. Sıkıntının dik alası var. Peki niye bu memlekette bir reel kriz olmuyor? Neden yani? Şimdi daha önce defalarca biz bunu yaşadık. doksan dört, iki bin, iki bin bir, işte iki bin sekiz gibi. Niye abi biz böyle sağlam bir kriz yaşayamıyoruz peki yani? İnsanlar artık açlıktan ölecek neredeyse, toplumun çoğunluğu. Ee, kriz korkunç e, seviyede. Yani kriz yok değil, kriz var. Ama niye talep düşmüyor? Şimdi iki bin sekiz zamanındaki yine arkadaşlarıma e, hatırlatayım. Yaşı müsait olanlar, kırklarında olanlar hatırlayacaktır. Ben de kırk yaşındayım. O zamanlarda yaşadıklarımızı hatırlıyorsunuzdur. E, hiçbir yerde insan yoktu, müşteri yoktu. Yani hiçbir mekanda, hiçbir işletmede iş yoktu ya. İş yok, sıfır yani. Herkes oturuyordu.
Ondan sonra işte mekanlar bomboştu. Ee, iş yapamıyordu kimse. Çoğu, çoğu firma batmıştı. İşte sahibinden de ya o sarı şey mi diyorlar işte, neyse adı, neyse söylemeyeyim adını. O sitede ondan sonra bir sürü ev, e, satılamayan evler, bankaların elinde kalmış konutlar. Ondan sonra işte bankadan satılık, bilmem nereden satılık, icradan satılık. İnsanlar icra sitelerine üye oluyorlardı. Ee, icradan mal kovalıyorlardı. Meslek olarak bunu yapan insanlar vardı. Böyle özel siteler vardı. bir milyon üyeli, bir buçuk milyon üyeli falan böyle. Yani icraya kaptırmışlar. Kriz böyle olur. Şu an yaşadığımız şey bir kriz değil. Peki niye değil? Sebep ne? Şu. Yapılan sıkılaştırmalar arkadaşlar, Türkiye'de yapılan sıkılaştırma diye işte diyoruz ya, portakal sıkılaştırması bu. Herhangi bir sıkılaşma falan değil. Yapılan sıkılaşmalar bu yüzde biri etkilemiyor. Önceki videoda anlatmıştım. Türkiye'deki toplam servetin, toplam servetin yüzde kırkı sadece yüzde birlik bir kesimin elinde. Bu rakamları falan önceki videoda vermiştim. İsteyen açıp bakabilir detaylarına. Ee, bu yüzde bir arkadaşlar bu yapılan sıkılaşmalardan etkilenmiyor. Umurunda bile değil. Tamam mı? Nedenine geleceğim şimdi. Sıkılaşma ve enflasyon yaratan kesim zaten bu yüzde birlik kesim. Bu enflasyon yaratan kesim. Bunlar zaten para harcıyor. Enflasyonun büyüğünü bunlar yaratıyor. Mesela siz şimdi enflasyonu destekleyelim, destekliyoruz diyorsunuz. Atıyorum işte ücretlere zam gelirse enflasyon destekleniyor. İşte mazot artarsa enflasyon destekleniyor. Ya kardeşim tabii ki destekleniyor. Ama senin burada başka problemlerin var. Misal tarlada ürünler kalmış. Yani hepiniz görüyorsunuzdur. Arkadaşlarınız da vardır, görüyorsunuzdur. Ya tarlada kalan bir ürün arkadaşlar, bakın diyelim ki bu bir limon. Tamam mı? Bu tarlada kalmış. Bu bedava. Adam toplatamıyor. Toplatsa maliyetini kurtarmıyor diyor. Tarlada kalmış ya, bedava ya, bedava. Sıfır maliyet, sıfır. Ya adam artık lanet olsun demiş, toprağa karışsın. Sıfır maliyetli bir ürünü, sıfır maliyetli bir ürünü siz sadece toplatma maliyetiniz bile sizin alımınızı kurtarmıyorsa, ki aynı işte limon kaç para burada bilmiyorum şimdi. elli altmış liraya satılıyorsa markette ve o adam tarlada üç liraya alamıyorsa bunu, ya üç liraya maliyeti beni kurtarmıyor diye adam üç liralardan bahsediyorsa sizin burada markette elli lira satılırken, abi buradaki problemin senin zaten işçiye verdiğin maaş veya e, mazot değil. Burada çok başka problemler var yani. Tamam mı? O yüzden bu, bu herifleri zaten etkilemiyor. Enflasyonu yaratan kesim bu değil yani. Şey, enflasyonu yaratan kesim sizin e, halkınız, e, toplumunuz, taban dediğiniz yer değil. Enflasyonu yaratan sizin tavan kesim. Ve bu heriflerin de umurunda değil. Neden değil? Çünkü yeni zenginler arkadaşlar sanayici veya iş adamı değil. Önceki videoda yine anlattım, onun için diyorum devamı. Bunlar sanayiciler, iş adamları değil.
Bunlar etkilenmiyor yani senin sıkılaşma falan dediğin şeyden. Bunlar altın, dolar, emlak istifçileri. Bunlar kazandığı bütün parayla altın alırlar, kasalara koyarlar. Çünkü başka kapasite yok. Dolar alırlar, kasalara koyarlar. Ondan sonra emlak istiflerler. Emlak ağaları, emlak zenginleri. E bu heriflerin de haliyle enflasyon bu adamları daha da zenginleştiriyor. Şimdi enflasyon oldukça bunlar daha çok zenginleşiyor. Çünkü ne oluyor? Fiyatlar daha da devalüe oluyor. Ondan sonra e, daha da artıyor. E, daha da çıldırıyor. Emlak fiyatları çıldırıyor, dolar çıldırıyor, bir yerde altın çıldırıyor. E, dolayısıyla fiyatlar daha da artıyor. E, bunların işine geliyor. Bunların istediği şey zaten enflasyon olsun. Şimdi iş adamı enflasyon olduğunda oturuyor düşünüyor abi. Çünkü diyor ki ben diyor personelime zam yapmak zorunda kalacağım. Ben bu kadar maliyet art- artacak. Ben bu malı sonra nasıl satacağım? Kime satacağım? Abi bu fiyatlara gelecek. Bu fiyatlardan ben bu malı satamam. Pazar değerim düşer, pazar şeyim düşer. Adam bunu düşünüyor. Bu heriflerin umurunda değil ki. Bunlar zaten gömmüş parayı altına, dolara, emlağa. Sırasını bekliyor. Diyor ki nasıl olsa sırası geldiğinde yine vururuz buradan diyor. E çünkü bunları bunları e, vergilendiremiyorsun. Bu yüzde birlik kesimi etkileyecek hiçbir vergi uygulanamıyor arkadaşlar. Niye uygulamadığının, uygulanamadığını da hepimiz biliyoruz herhalde. Bunları etkileyecek kesimler de, çalışmalar da yapılıyor. Mesela işte iki evinden, üç evinden fazla olanlara emlak vergisi ekstra bilmem ne, böyle çalışmalar da var. İşte altın için bazı vergi şeyleri veya işte bu adamlar dolar alıp satıyorlarsa, dolardan para kazanıyorlarsa, altından para kazanıyorlarsa vergi versinler abi. Niye vergi vermiyorlar? Siz herhangi bir ürünü alıp sattığınız zaman kazanç sağladığınızda vergi veriyorsunuz. Bu adamlar vergi vermiyor. Niye altından kazandığından, dolardan kazandığından vergi vermiyor? Niye e, emlaktan, emlaklar durduğu sürece, böyle istiflediği sürece, on bin tane konutu olduğu sürece bu herif niye vergi vermiyor abi? Kazancından. Kazancından, servetinin büyüdüğünden vergi vermiyor. Niye vermiyor? E çünkü böyle çalışmalar yapılıyor ama bunlar daha sar, e, şeye giderken, bazı otoritelerin önüne giderken hemen lobileri gelip tık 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 onları tık tıklıyor. Vergi bize kalıyor arkadaşlar. Sen ben ödüyoruz vergiyi. Sen ben ödüyoruz vergiyi. Maalesef bu derecede gelir adaletsizliği, önceki videoda anlattığım gibi bir olan bir ülkede yapılan her sıkılaşma sadece tabanın boğazını sıkmaktan, tabanın, senin benim boğazımı sıkmaktan başka bir işe yaramayacağı gibi arkadaşlar, ne enflasyonu düzeltebilir ne de total bir kriz yaratıp piyasayı resetleyebilir.
Böyle durumlarda anlattığım gibi bir kriz yarat- yaratılması lazım. Atıyorum total bir kriz yaratacak bir şok. Tamam mı? Bu yavaş yavaş olmaz. Ee, atıyorum o işte sizin Bodrum'da, Çeşme'de dediğiniz mekanlar. Yani örnek olarak gidiyorum. Egzecere durumda oldukları için şu an. Yani işin affedersiniz bokunu çıkardıkları için onlardan bahsediyorum. Tamam mı? Bu herif e, üç yüz bin lira hesap getiremeyecek sana. Tamam mı? O herif bir kriz yiyecek abi. Bir zarar edecek. Bir batacak o. O zaman aklı başına gelecek piyasanın. Yoksa diğer türlü işte müşteriler yüzde yirmiye düştü, yüzde yirmi beşe düştü. O gelenlere daha fazla yerleştirip yine e, günü kurtarmaya çalışırlar. Total bir kriz şarttır böyle zamanlarda. Sallanman lazım yani. Silkelen, silkelenip kendini diyor ya, silkelenme kendine gel. Silkelenmen lazım abi. Tokat yemen lazım. Bu hep böyle olur. Hep de böyle olmuştur. Dünyanın en büyük ekonomisi Amerika'da da böyle olmuştur. Bizde de böyle olmuştur. Tokat yiyeceksin abi arada. Tamam mı? Ama yaşayamıyorsun onu işte. Çünkü bu yüzde birlik kesimin umurunda bile değil. Bunlar hiçbir şeyden etkilenmiyor ve enflasyon yaratmaya devam ediyor sana. Paranın yüzde birlik, bizim öncelikli problemimiz paranın yüzde bu bahsettiğim yüzde birlik kesimine akışını önlemek. Biz parayı bu yüzde birin eline verdikçe, bunlara yığdıkça, tamam mı? Siz işte gerçek iş adamının, e, orta kesim esnafın, esnaf kardeşlerimin, ondan sonra ve çalışan kardeşlerimin gırtlağını istediğiniz kadar sıkın abi, sabaha kadar sıkın, enflasyonu enflasyonu düşüremezsiniz. Bu bu kadar net yani. Bizim problemimiz gelir adaletsizliği abi. İlk önceki bir numaralı problemimiz bu bizim. Ve bunun da nasıl çözülebileceğini artık hepiniz tahmin ediyorsunuzdur herhalde. Yani paranın nasıl o tarafa, bu yüzde birlik kesimin kim olduğunu, nasıl zenginleştiğini ee, merak ediyorsanız yine dediğim gibi önceki videoda var. Ondan sonra bu, bu kesimin kim olduğu belliyse bu kesimin nasıl çözüleceği de belli arkadaşlar. Yani bu yüzden biz enflasyonu düşüremiyoruz. Bu yüzden bir kriz yaratıp piyasayı tokatlayamıyoruz. Bu yüzden de böyle yavaş yavaş eziyet çekmeye devam ediyoruz. Hani kurbağa şeymiş ya, kurbağa derisi ani ısı değişimlerini algılayamıyormuş da bunları böyle kaynatarak pişirirlermiş ya Avrupa'da filan. Onlar ben görmedim, yemem de zaten de. Hani anlamıyormuş o böyle birden sıcak suya atarsan sıçrarmış ama suyu yavaş yavaş ısıtırsan böyle anlamadan haşlanırmış. İşte biz de böyle anlamadan haşlanıyoruz arkadaşlar. O tokatı, o şoku yiyemediğimiz için. Ve böyle de devam edeceğiz maalesef. Yani bunun başka çözümü de şu an itibariyle yok gibi. Maalesef yani. Ama durumu en azından tespitini doğru yapmak bana göre çok önemli.
Diyeceğim bu. Yani böyle bir ek video yapmak istedim. Umarım e, bazı fikirler vermiştir. Umarım biraz e, ufuk açılmıştır. Ya da zaten bildiğiniz şeyleri toparlamışımdır. Aramızda bir sohbet etmiş olmuşuzdur efendim. Durum böyle. Bir sonraki videoda daha iyi şeylerle, daha iyi koşullarla veya işte yani yine kendi işimize dönerek şu anormal bir ortamdan kurtulup işte e, borsaydı, ondan sonra işte risk yönetimiydi vesaire gibi kendi alanımızdaki konularla inşallah görüşmek üzere. Ya yapmak istemiyorum bu tarz şeyler, ben girmiyorum ama ya bazen de insan duramıyor, bir şeyler söylemek istiyor konuyla ilgili yani. Görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın. Sıcaklara dikkat edin. Eyvallah.